2 Şubat Cuma kapanışında ben Sami Tekcan, Kuzey Boru'yu konuşacağız yeniden ve yeniden, çünkü en fazla yorum gelen hisse Kuzey Boru oldu. Ben pazar günü yapmış olduğum videoda pazartesi için biliyorsunuz 152 lirayı gördü pazartesi günü Kuzey Boru hissesi bu hafta. Pazar günü şunu demiştim, artık pazartesi tehlikeli, ne olursa olsun tehlikeli. Kuzey Boru hissesi tavanda olsa ben bu saatten sonra alım yapmanızı önermiyorum dedim. Büyük bir troll ordusu üstüme geldi. Hocam gördün mü sen 152'den almayın dedin ama 184 lirayı gördük. Nasıl olacak diye yorumlar geldi. 184,40'dan da bugün cuma kapanışını eksi %10 taban bir şekilde 122 liradan yapıyor. Muhtemelen yüksek ihtimalle pazartesi günü biz 111 liralarda bir Kuzey Boru hissesi göreceğiz. Pazartesi günü 111 liralarda bir Kuzey Boru hissesi görürüz. Aşağı taraflarda ben 100 ve 110 arasında dalgalı seyirde gidebilecek bir Kuzey Boru bekliyorum. 100 ve 110 lira fiyat band seviyesinde hareketin yavaşlayacağını, taban taban gidişlerin yavaşlayabilme ihtimalini düşünüyorum. Neden? Onların da sebebini size göstereyim. Şimdi net alış tarafında bugün cuma kapanışında daha gerçi var ama siz de bu videoyu izleyin ve faydası olsun diye bir an önce yollayacağım YouTube'a. İş yatırım tarafına baktığınızda 83 binden fazla, 83.647 adet tek başına Kuzey Boru hissesini satın alan bir iş yatırım var. İkinci sırada A1 Kapital. A1 Kapital 42.614 adet Kuzey Boru hissesini nette almış. Şu anda Gedik Yatırım'da 3. sırada 24.113. Zaten diğerlerini görüyorsunuz. Tek tek saymayayım. Şimdi net satış tarafına geldiğimizde ekranlarımızda vakıf yatırımı görüyoruz ama bir iş yatırım kadar iştahlı değil. Vakıf yatırım tarafı da yine çok güçlü. 66.000'in üstünde Kuzey Boru hissesini satmış. Şimdi buralar satıcılar, az önce net alıştı, şimdi net satış. Halk yatırım tek başına 46.000'den fazla Kuzey Boru hissesini netle satmış. Ak yatırım ise 40.000'den fazla. Ben buradaki dağılımı açıkçası beğendim. Çünkü aracı kurum dağılımına baktığımızda tek bir aracı kuruma yüklenilerek işte %50, %60'ını tek bir aracı kurumun satmaması bence güzel bir görüntü. Ama net alış tarafına da baktığımızda neden 100 lira ve 110 liralarda durabilir dediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Sanki iş yatırım burada bu kağıdın 100 liranın altında zaten 100-110 liranın altına çok da gidebilmesini beklemiyor gibi. Çünkü maliyetleri 122,40 aldıkları seviye ve çok ciddi miktarda net alış tarafının %35'ini iş yatırım oluşturuyor.
İkinci sırada A1 Kapital, 3'te Gedik var. Ben bu 3 aracı kurumun işlem hareketlerine genel anlamda baktığımda 100 liranın altına gidebilmesinin kısa vadede kolay kolay olmayacağını düşünüyorum. Ama benim diğer videolarda da söylediğim gibi Kuzey Boru benim için 125 liradan sonra pahalı bir hisseydi. Bana bu konuda çok fazla sivri eleştiriler geldi. 125 liradan sonra pahalı dedin. İşte pazartesi çok tehlikeli dedin. 152 oldu pazartesi ama işte tehlikeli dediğin gün alsalardı 184 bilmem ne. Ya hedefiniz saçma sapan 200 liralar, 300 liralar, sürekli hedef yenileme. 200 liraya doğru yaklaştı. Kağıt 200 lira olmadı. Bu sefer 300-300 diye tutturdunuz. Alım fırsatı, alım fırsatı dediniz. 152 liraya düştüğünde. Bugün gelinen nokta 122 lira ve ben pazartesi günü çok rahat bir şekilde 110-111 liralı fiyat seviyelerinin görülmesini bekliyorum Kuzey Boru tarafında. Her ne kadar sürekli kamuyu aydınlatma platformu KAP'a sürekli olarak 50 milyon TL'lik, 60 milyon TL'lik yeni işlerinin yapıldığını, yeni işlerinin tahsil edildiğini açıklayan bir firma da olsa, mesela örnek verecek olursak BINHO kadar ben sağlam bulmuyorum açıkçası bu hisseyi. Neden? Bin Yatırımlar Holding, BINHO hissesi kadar sağlam bulmadığımı da söyleyeyim size. Nedenleriyle birlikte bu tarafta baktığımızda kaplarına çok daha ciddi, çok daha büyük kap haberlerini görüyoruz. Şimdi bazı hisseler ne yazık ki bu kap haberlerinin nokta noktasını çıkartmış durumda ve çok, yani 50 milyon lira artık biliyorsunuz günümüzde Borsa İstanbul'a kote şirketler için çok da büyük iş haberleri değil. Evet, bireyseller için çok büyük para. Normal bir insan için 50 milyon lira bir servete yakın olabilir ki bence değil. Artık bir ev, bir araba parası olabilir 50 milyon TL günümüzde, yani eskiden servette ama şu an değil. Ama şirketler için çok olağan paralar bunlar Borsa İstanbul'daki ve sürekli kap haberlerini 20 milyon TL, 50 milyon TL ile gösteren şirketler zaten Borsa İstanbul'u manipüle etmeye çalışıyorlar. Ama Bin Yatırımlar Holding gibi daha büyük, çok daha büyük kap haberleri atan şirketler bu tarafta ön plana çıkmış oluyor ve profesyoneller tarafından da biraz daha dikkat çekiyor açıkçası. 606 lira bugün gün içerisinde en yüksek seviyesiydi BINHO hissesinin. Ben açık söyleyeyim, bir diğer taraftaki gibi büyük bir çöküş beklememekle birlikte 480-485 liralı seviyelerin gayet sakin bir kar realizasyonu olabileceğini düşünüyorum. Ama asla Kuzey Boru tarafındaki gibi %40, %50 bir değer kaybı bu tarafta kolay kolay gelmesini beklemiyorum. Yani tek videoda iki hisseyle de ilgili konuşmuş olalım.
Ayrıca Türk Hava Yolları ile de ilgili bu yılın ortalarına doğru 350-400 liralara doğru gideceğini söylemiştik. Bunu söylediğimizde Türk Hava Yolları 220 liralardaydı bu arada, onu da belirttim size. Şu an ekranlarımı yeniliyorum. Türk Hava Yolları da 280 liralı fiyat seviyelerinde. Biz 220'lerdeyken 300 ve 350 liralı fiyat seviyelerine doğru hedef vermiştik. Kanalın eski izleyicileri hatırlayacaktır. Bugün 285,75'ten dönüşü sağladı. Şu anda 279,50 tarafında. Burası da önemli. Burada da birinci alıcı şu anda günün en iyi nette alıcısı Bank of America oldu. Artık biliyorsunuz saklama durumu Bank of America'nın ve diğer yabancı aracı kuruluşların olduğu için, yani bugün aldığını yarın, yani pazartesinden bahsediyorum, bugün aldığını pazartesi satma zorunluluğu kalmadığı için bu tarafta artık Bank of America'nın da alıcı tarafta olması eskisi kadar kötü bir durum değil. Ak Yatırım satmış bugün çok ciddi miktarda 283 lira maliyetle, gördüğüm kadarıyla evet 283 lira maliyetten Ak Yatırım Türk Hava Yolları hissesine 2 milyon 434 binden fazla nette satıcı olmuş ama hiç önemli değil. Pazartesi günü açıldığında Ak Yatırım en iyi alıcı aracı kurumların arasında da olabilir. Çünkü Ak Yatırım'ın kendisi de zaten Türk Hava Yolları hissesinin yukarı taraflarda hedefleri olduğunu biliyor ve raporlarında da paylaşıyor. Bu açıdan büyük bir sıkıntı görmüyorum. Dediğim gibi bir videoda 3 tane hisse olmuş oldu. Çok da karıştırmayalım. Çok karışınca çünkü ne izleyici beğeniyor ne de YouTube ön tarafa aktarıyor. Bu arada şu anda ekranda görmüş olduğunuz numara benim WhatsApp numaramdır. Ücretli tabii ki bir WhatsApp grubumuz var. Eğer katılmak istiyorsanız, oradaki sinyallerden faydalanmak istiyorsanız, yeni haber akışlarından ve hangi hisseyi nerede, ne zaman, hangi fiyattan alıp satacağımıza dair bilgiler paylaşıyoruz. Ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşları bekleriz. Mesaj atabilirsiniz. Görüşmek üzere.